Merhaba, ben İshak. Kışın sağlık için neler tüketmeliyiz?
İshak'ı bana yakından göster bakayım. Güzel yüzlüm yine kışın da fark etmez yani böyle protein, hayvansal protein aldıktan sonra genellikle zeytinyağlı yemekleri yani mutlaka zeytinyağı, tereyağı tavsiye ediyorum ama yemeyin tereyağı. Zeytinyağıdır. En vücuda uygun yağ zeytinyağıdır. Yani riskli bir yağ değil. Yani tereyağı hiçbir şey olmaz diyor. Nasıl olmaz ya? Alır almaz kolesterol yükseliyor. Yükselir insanda. Nasıl olmaz yani? Ben hayret diyorum yani ne gerek? Hayır, çok az yiyebilir. Hayır mesela bir çay kaşığı falan yiyebilir. Ama bol bol tereyağı yiyen alay mı diyorsun ya? Adamı akıl almaz, kolesterol yüksel. Kolesterol yükselmez hiçbir şey olmaz diyor. Nasıl olmaz? Damarda plaklar oluşuyor. Kolesterol plaklar oluşuyor. Şeker yeme. Adam şeker yemeyince <laughs> yığılır kalır bir yere yani sırf ekmek, şeker, karbonhidrat mutlaka alması gerekir. Yani hiç olmazsa işte barbunyadan, bezelyeden bir yerden alması gerekir. Aldı mı şeker zaten olur kanda. Hayır dedikleri doğrudur yani ben tamamen katılmıyor değilim. Doğru ama yani yüksek kolesterol her ülkede yığılıyor damara. Yani yığılır, bir yer bulur, bir yırtık bulur, yığılır. Yani bir şekilde yığılır. Mühim olan kolesterolü düşük tutmak, yani normal ayar tutmak. Ben kolesterol sıfırlansın demiyorum. Ama yüksek kolesterol de zararlı olduğu açık. Yani bunu çocuk olsa bilir. Ama çok düşük kolesterol de iyi değil tabii. Çünkü kolesterol vücuda aynı zamanda ciddi anlamda faydalı bir madde. Yani yağ gibi, yani çok yükselirse zarar verir. Çok az olursa o da zarar verir. Orta limitte tutulması gerekiyor. Ama kış için özel beslenme değil. Yani mesela bol bol pekmez yiyin, bilmem öyle bir şey yok. Yağ tüketmek önemli. Yani zeytinyağı tüketilmesi önemli kışın. En iyisi olur. Protein, et ve yağ tüketilmesi. Ondan gerisini artık doktorlara sorun ama benim bildiğim bu.